Arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz.
Evet.
Ee, hız efsaneleri birçok kişi biliyordur. Oynamaya başlayacağız. Ben, biz daha önce oynamıştık.
O yüzden biraz hızlıyız.
Biraz, sadece biraz hızlıyız.
Sadece, sadece biraz.
Sadece biraz hızlıyız.
Sadece biraz bakın arkadaşlar.
Level'ı yetmişe kadar çıkarabiliyoruz falan diye biliyorum.
Ben katılacağım.
Ben bunları alayım. Ben burayı tekte geçiyorum.
Bak şimdi.
Ama
<laughs> Birinci oldum arkadaşlar. Çünkü bunlar
arkadaşlar benim de kafam yukarı çarpmasa tekte geçeceğim ama
arkadaşlar bu arada ben yüz elliyi normal zıplamayla şuradan geçiyorum.
Rager yarışçı olmuşum ben. Yeni bir hesap açtım arkadaşlar.
Yapmamışım.
Yani Fatih Verva bir diye Roblox hesabı.
Ha, söyleyeyim.
Bilgisayarda açmıştım arkadaşlar. Fatih Verva koymuştum adını.
Neyse katılacağım.
O yüzden buraya Fatih Verva bir yap.
Zorunda kaldım. Çünkü aynı
Birçok kişi biliyordur zaten.
Roblox oynamayı sevenler yorumlara like atsın. Tamam. İki dakika videoyu durdurup hemen
Yes. Zor oldu arkadaşlar kafam yukarı çarpıp durunca. Şimdi burada biraz daha iyi kasılabiliriz arkadaşlar. Çünkü daha çok artılar var. Bakalım beni geçebilecek misin? Hızın kaç? Speed
kırk yedi nokta dört.
iki yüz altmış dört.
Oha geçti beni. Sanırım ikinci oldu.
bir
İki.
üç.
<laughs>
Nereden alıyorduk? Ha, şurada sekiz yüz elli var. Tam görünmüyor.
Arkadaşlar çok hızlıyım ama hala şu toplardan korkuyorum çünkü yararlı. Daha çok hızlı. Değil mi?
Hı hı.
Şu an o kadar hızlıyım ki duramıyorum.
Şöyle yapacağım.
Ha! Durması çok zor arkadaşlar.
Nerede göremiyorum sekiz yüz elli. Ha, tam gördük. Olduğumuz yerde zıplarsak şu an. sekiz yüz elli ama bize bir nokta yedi K veriyor arkadaşlar.
Ha.
Arkadaşlar yeşil golem diye bir şey aldım.
Şimdi biz düşene kadar o olur mu?
Yeşil golem diye bir şey aldım. Şimdi sarı squeak diyor.
Yeşil olan. Brawl Stars'taki.
Evet arkadaşlar.
Ben de petlere bakayım ya.
Evet. Sen yarışa katılacak mısın abi?
Gözükmüyor şu an arkadaşlar ya. Seviye atlamamız lazım.
O diyor ki önceki kazanan Fatih Berva bir. Bende de burada gözüküyordu ki e, önceki kazanan çikolata mı? Katılacağım.
Magma parkur. Bu da iyidir.
Ben Max levelim bu arada.
Kaç seviye? elli mi?
elli.
Ben altmış yedi levelim. Rebirth yapmıştım arkadaşlar.
Bir.
Let's go. Aa, ama ben zıplayınca bayağı yukarı gittiğim için yere düştükten sonra şey oldu. Yoksa ben senden daha hızlıyım.
Ama bana oo, sıcak çubuğum ben. Sen?
Sıcak çubuk. Ben yarışçıyım.
Yarışçı daha önce ben.
Çok benden çok yarışa katılmışsın o yüzden.
Olsun, yarışa katılmak daha hızlandırıyor seni.
Hızlandırıyor mu?
Evet.
Bir yarış sonra ben de herhalde sıcak çubuk gibi bir şey oluyor.
Yok, sen benden bayağı.
Rengarenk arkadaşlar. Daire çizip. Ay. <laughs> Nasıl kıvrıla kıvrıla gitti. Ben şöyle bir şey biliyordum. Bunu yapabilecek miyim? Yaptım. Bakın arkadaşlar. Başım döndü tamam. Burası ne? Evet tabii ki de.
Ben de.
Yine düştük. O kadar mı hızlıyız ya? Evet.
Yine senin geçmeyi planlıyorum.
Çok zıplama yok değil mi? Geçtim seni her türlü Erva.
Hala biliyorsun.
Heh, saniyeler içerisinde bitti.
Aynen, çok kolaydı bu. Değil mi?
Evet.
İki dakikada yürüdün geçtin yani.
Buraya gidelim bakalım.
Arkadaşlar bu bayağı kolaydı.
Hmm, biliyorum. Burayı tekte geçer miyiz ya? Aa, e, şey pardon.
Arkadaşlar bu arada çikolata, çikolata benim. Şimdi
Çok ileri gidiyor. Şimdi çok aşağıya gitti.
<laughs>
Aha, ters yön. Ters yöne gitti. Ya. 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 Sinirim bozuldu ya. Ya. Hızlıyım. Ben bu seferlik katılmayacağım.
O zaman geçer. Sıcak çocuk ne? Sen hala yarışıyor musun? Hı?
Bakayım. Hayır, ben de sıcakçıyım. Ya. Ya benden hızlısı yok neredeyse. Ama aşırı ileri gidiyorum.
Yavaş yapmak için çok dikkatli olmalıyım.
Şöyle yapsam. Ya isabetli de olmak lazım bence.
Evet. Şeylerden atlamak.
Ya gerek yok. Ya bu kadar mı uçar bir insan ya?
<laughs> Ben de bayağı uçuyorum. Göklerde.
Şuraya atlasak. Heh, atladık. Tamam, çok güzel. Tamam, dur dur dur. Buraya. Çok güzel. Aldık. Okey.
Evet.
Yes. Heh, beni geçemez. Aa, ama geçebilirsin. Dur. Zıplamam gerekeceği için.
Hayır. Niye zıpladım? Ya. Ya. Zıpl zıplayınca şey oldu.
Üçüncü bile olamadın.
Herkes beni geçti.
Ben de zıplıyorum abi. Ben sanki zıplamıyorum.
Snow City tamam.
Çikolata ya. Oho karakterim şimdi birinci olmuş. Bir de bugün, bugün üç kere oldu.
Zıpladım sonra nerede olduğumu bir an göremedim. Herkes beni geçti.
İnşallah yine zıplamalı olur.
İnşallah olmaz. Düz koşma olsa kimse beni geçemez de.
Yani. Yavrular.
Ama belki şu an oyunda değil.
Evet.
<laughs>
Belki yine geçeceğim hemen.
Şuradan koşsam tamam. Bir, iki, üç. üç saniyede bitirdim. Sen de dört saniye.
Gibi. Üç buçuk.
üç nokta yedi.
Ben üç salise.
Ya alayım şunu bir.
Üç saniye mi?
Ben şunu bir alayım. Ya geldi mi? İşte buradayım. İçeri giriyorum olmuyor ya. Tam burada işte. Arkadaşlar ya. O zaman ne yapayım ben normal dünyaya mı? Bari normal dünyaya gidip dört yüz
Ben de dört yüz kasılıyorum şu an. Evet.
Yani yanlış yere mi geldim işte?
Zıplamalı bu arada. Evet.
Yok o kadar da değil aslında. Zıplamadan da geçilir. Sol ya da sağdan gidersen zıplamadan da geçersin. Let's go.
Yes.
Geçtiğimiz yerden kazanmış bu arada.
To Magma City. Ya Magma City'ye gideceğim ben. Yes. Let's go. Buraya da gelmiş. Ya buradan da bin bin kasılıyor.
Burası normal dünya değil.
Biliyorum. Ama canımız azalmış. Ya. Almışız. Daha yirmi saniye sonra başlayacak. on beş kaldı zaten. Yes. İkiye katladı şimdi. iki bir altmış dokuz level olduk. Yes.
Zıplamalı.
Bakarız belki geçerim yine birileri. Seni geçemez miyim? Belki tek zıplamada şey yaparsam. Let's go.
Nasıl? Nasıl üçüncü olamadım ya? Ben kazanmıştım.
Belli olmaz oyun bu. Şimdi store'a girelim bakalım kaç elmasımız var. Ha bunlar Robux'tu ya. Elmaslarla ne yapabiliyoruz? Pet mi açıyoruz?
Herhalde.
Aynen. Pet açıyoruz. Şuralarda bir yerde varsa pet açayım ben.
Hah.
Pet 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 pet. Şurada bir şey var gibi.
Oğlum yerde duramıyorum lan ben.
Tam görünmüyor nedense arkadaşlar. İnternet de iyi çekiyor ama.
Ne tanrısı?
Kristal Challenge. Açalım bakalım. Aa, ama sekiz bin elmasım yok.
Lan oğlum yerde duramıyorum. Oğlum. Oyun beni direkt.
Hadi. Alamadım. Yes. <laughs> Let's go. Şimdi ben buradan direkt kazanırım.
Hiç belli olmaz.
Bir, iki, üç.
Dört.
Nasıl ikinci?
Ben de tam dört. Bir dakika, ben birinci miyim? Hayır, üçüncü.
Liderlik tablosu. Aa, ikinciyim.
Ben de üçüncüyüm. Ben kaçıncıyım?
Benden daha iyisi de var.
Ben kaçıncıyım? Ben kaçıncıyım?
Dur. Beşinci.
Neyse ben de iyiyim.
Ya benim bunu da geçmem lazım.
Arkadaşlar oyunda beşinciyiz.
Ama Step, Robert falan ne bilmiyorum ki doğru düzgün. Step de beni zaten geçmiş. Robert da az sonra yapacağım bir tane. Hops beni yine geçmiş.
Robert nereden var?
Raids aa geçmiş.
Ben Robert yapacağım. Robert yaptım. Şu an e, çok şey var arkadaşlar.
Yavaş. Az sonra videoyu bitireceğim zaten ben de. Uzun süredir evdeyiz. Alamadım onu bir ya. Allah'ım. Robert da sıfırlıyor ama biraz daha güçlendirmek alıyorsunuz.
Hayır. Ben girmedim.
Ha. Düşündüğüm kişi girmiş mi acaba? Hmm. Bakalım. En azından en kötü ikinci oluruz. Allah. Ah. Birinci oldum. Winlere nereden bakıyoruz yani kazanmalara?
Geçemedim.
Envanterimizde bir şey yok ifadeler. Gereksiz. Şunun üstüne çıkalım bakalım, bir canımız sıkıldı.
Ama arkadaşlar şey sıfırlamıyor. Mesela ben şu an hala
Aynen. Aldık mı? Almışız herhalde. Alamadım şunu.
bayağı hızlandım hala. Ben seviyorum.
Tam üstüne. Yes. yetmiş level olduk.
Arkadaşlar,
Robert yapabiliyor muyum? Ha, yetmiş beş level lazım. Bunu alamıyorum. O yüzden ben geri döneceğim.
arkadaşlar daha çok Minecraft mı çekmemizi istersiniz? Ro- Roblox mu çekmemizi istersiniz? Yoksa Brawl Stars mı? Yorumlara yazmayı unutmayın.
Şimdi zıplarsak daha iyi olacak.
Geçemedim.
Oha. Ciddi. Yes. İyi gibi gözüküyor da zıplamalı herhalde. Aynen. Bismillah. Aa. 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 Let's go. Aa, nereye düştüm? Yes. Hey George, versene borç. Şuradan en azından düz bir şekilde tutturabilirim. Tutturdum. Tutturdu, tutturdu.
Beni seviyor.
Şimdi hadi be ona. Yes. Düşerken aldım.
Ko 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 ko.
yetmiş iki seviye
Arkadaşlar böyle binalara rahatlıkla çıkabiliyordum.
olacağız şimdi abi.
Senin binaların yarısına bile çıkamıyorum.
Let's go.
sekiz seviye olmama az kaldı.
Kazanır mıyız ya? Bismillah.
Dur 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 dur.
Hoppa. Bu arada bayağı bir elmas kazandık. Az sonra tekrar Magma şehrine gidip on sekiz K'lık ben açabilirim. Yoksa şuradan da bulup açabiliriz ya aslında. Yok.
Az sonra gideriz magma şehrine. Şimdi şurada ne diyecektim? Tutturduk galiba. Evet.
Tutturdum.
yetmiş üç leveliz bu arada.
Ben şu an yedi levelim. Hayır.
Hadi gideyim. <laughs> Hoppa. Liderlik tablolarına bakalım. Gereksiz elli yediyi geçememişim hala. Az sonra bir daha rebirth yapacağım. Nerede benim sekiz yüz elli? Alamadık. Bir sonraki level yetmiş beş diyor. Of. Galiba bir zıplama sonra falan olacağız. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdiden on seviye oldum bile.
Olmadık. Aa, max level, max level tamam olduk. Ee, yapalım. <laughs> Ağlayacağım ya.
Sıcak çubuğuz. Hep birinci oluyorduk. Şimdi şu düştüğümüz hale bakın arkadaşlar.
Sen de mi Robert yaptın?
<laughs>
Robert yapabiliyor muyum? Yaptım.
Yapamıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki video görüşmek üzere. Bu arada arkadaşlar on bin abonede falan canlı yayın yapacağımı veya altı yüz yedi yüzlerde de yapabilirim. Hatırlatırım. bin abonede küp nasıl çözülür video küp nasıl çözülür adlı videoyu yayınlayacağımı da hatırlatayım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.